Ben şimdi P T T Online'a nasıl girilir onu göstereceğim bu videoda. Google internet sayfamızı açıyoruz. Google internet sayfamızın arama çubuğuna P T T Online işlemler yazıyoruz. P T T Online. İlk çıkan P T T ana sayfa dediğimiz yere tıklıyoruz. Ve burada online işlemler yazan bölüm var. Buraya tıkladıktan sonra P T T Bank internet bankacılığı diyor. Buraya giriyoruz ve yeni bir sayfa açılıyor. Bu sayfa daha güvenlikli bir sayfa. Ve burada giriş yapıyoruz. İşte burada ben yazıyorum şimdi. Burada girdiğim T C kimlik numarası bana ait. Siz kendi T C, T C kimlik numaranızı gireceksiniz. İnternet bankacılığı şifresi de bana ait bir internet bankacılığı şifresi. Siz kendinize ait olanını alacaksınız. Bakın aşağıda yeni şifre al, şifremi unuttum diyor. Buradan şifrenizi alabilirsiniz ya da unuttuysanız buradan güncelleme yapabilirsiniz. Biz bildiğimiz için giriyoruz. Şimdi cep telefonuma bir tane S M S gelecek ki geldi şu anda. S M S'ye gelen şifremi ekranda yazan bölüme yazıyorum. Evet. Zaten bana hoş geldiniz diyor. Şu anda, e, sistemin içerisine girmiş durumdayım. İnternetten P T T'nin online işlemlerine nasıl girilir? Bu videoda bunu gösterdim. E, videomu eğer buraya kadar beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Sizler için ben de videolar üretmeye çalışıyorum. Zil sesini de açarsanız bir sonraki videolarımda yüklemiş olduğum videolar size bildiri olarak gelecektir. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hepinize iyi Ramazanlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.